Unlost takım kurmuş. Atın bakayım. Turnuvaların birinci. Bakıyorum. Bir dakika. Bakalım. Ha, Skyline.
You cannot feel this energy.
Güzel, nice. Peki Mark ne? 2, 4, 5, 6. Mark Noe koç, 6 kadro. 7 kişi bir de koç. Tamam, Mark nasıl ya, 7 mi? Ha bir aynen. Bu arkadaş da var. 7 doğru. 7 kişi artı 1 koç. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun abi. Ne kadar hoş. Ne güzel rekabetler olacak ya. Unlost'un yayındaydım. Düşüncelerini söyler misin? Çok fazla tekrar etmediysen. Abi bir düşüncem yani şöyle. İsimler iyi. Skyline iyi oynuyor. Yani Fortnite'tan ben biliyorum. Çocuk gerçekten iyi oynuyor. Hani game sense'i ne kadar kuvvetlidir falan o kadar şey yapamam. Ne kadar alışmıştır Valorant'a o kadar bilemem. Çok izlemedim. Ama Berk'le işte Mark Noe'nin FPS tecrübeleri, bilgileriyle ya o takım güzel harmanlanır, güzel bir takım haline gelir. Ya şöyle arkadaşlar, Valorant öyle bir hale geldi ki istediğiniz kadar iyi oyuncu koyun yani. 5 tane iyi oyuncu koyun. Hani en iyi kadroyu dizin ya. En iyi bireysel olarak en iyileri 5 kişiyi bir takıma koyun. Ama bir şey olmayabilir yani. O takımın anlaşması, iletişimi, takım olarak oynama olayı. Kimya lazım. Aynen öyle. FIFA'da kadro kurarken kimya yapıyorsun ya. Onun gibi yani. Ama Blaze haberi, Unlost'un bu kurduğu kadro vesaire, bence bunlar güzel haberler. Çok daha zevkli hale getirecek. İzlenebilir hale getirecek yani. Rekabeti arttıracak. Yani bize bir vurun ki biz bir hırslanalım ya. Bize bir vursunlar ya.
Zaten vuruyorlar da vurdular zaten.